Şimdi size güzel bir masal daha anlatmak istiyorum. Küçük Kız ve Tilki. Küçük kız bir çiftlikte yaşıyormuş. Bir gün babası demiş ki, küçük kız, ben biraz böyle bahçede işlerle ilgileneceğim. Senden bir şey isteyebilir miyim? İneğimizden süt alıp dolaba koyabilir misin? Tabii babacığım demiş küçük kız. Hemen sonra ineğin yanına gitmiş ve demiş ki, inek kardeş, inek kardeş. Efendim, ne istiyorsun küçük kız? Şey, acaba bana birazcık süt verebilir misin? Bugün süt alma görevi bende. Tabii ki veririm. Seve seve demiş inek kardeş ve ona bir kap dolusu süt vermiş. Küçük kız almış sütü, doğruca dolaba gitmiş. Koymuş dolaba. Sonra oturmuş. Otururken demiş ki, ay birazcık televizyona baksam iyi olur herhalde. <sighs> Uyuyup kalmış. O uyuyunca ormanda aç mı aç dolaşan bir tilki varmış arkadaşlar. Ay bu koku da ne? Çok güzel bir koku alıyorum. Galiba bir süt kokusu bu çiftlikten geliyor. Hemen gitmeliyim. Yavaş, ses çıkarmayayım. Aman şşt, benim çiftliğe doğru gittiğimi sakın söylemeyin, tamam mı? Şşt, koyunlar susun bakayım. Tavuklar susun bakayım diye çevresindeki diğer hayvanlara böyle susun diyerek tilkiyi çiftliğe yaklaşmış. Arka tarafından mutfağın olduğu yere gelmiş, pencereyi görmüş, pencere açık. Hemen girmiş içeriye, dolaptan sütü almış, lıkır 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 içip aynı pencereden kaçmış arkadaşlar. Küçük kız uyanınca gitmiş hemen dolaba bir şey almaya, bir tane meyve alayım demiş. Açmış dolabı, bir bakmış ki aa, süt kabı yerde. Hii, sütümüzü içmişler, kim içti acaba? Hemen koşmuş ineğin yanına. İnek kardeş, inek kardeş, ay süt vermiştin ya sen bana, o sütü içmişler, kim içti sen gördün mü? Hayır, ben burada böyle uyuyordum. Yani görmedim ama sen de dikkatli olsan iyi edersin, tamam mı? Sen kabı getir de ben sana yine süt vereyim demiş ve yine kabı sütle doldurmuş. Bizim küçük kız da onu dolaba koymuş. Fakat demiş ki bu sefer uyumayacağım. Gözlerim böyle açık duracak. Ay, ay, ay.
Ay, ay yok yok uyumayacağım. Uyuyor gibi yapayım en iyisi demiş. Gözlerini yavaşça böyle kapatmış ama azıcık görüyormuş. Tilki bakalım bugün yine süt var mı diye yavaşça gelmiş. Tam pencereden içeriye girmiş. Dolabın yanına gelmiş. Dolabı tam açarken küçük kız gözlerini açmış ve yavaşça arkasından gelip tilkinin kuyruğunu tutmuş ve hızlıca çekmiş. Aa! Ay kuyruğum! Kuyruğumu ver! Kuyruğumu ver! Tilki başlamış bağırmaya. Ama küçük kız demiş ki hayır, sen benden izin almadan sütü içtin. Bu kuyruğunu vermeyeceğim. Ama bana süt getirirsen bu kuyruğunu geriye alabilirsin. Tamam mı tilki kardeş? Demiş küçük kız ve hemen kuyrukla beraber gitmiş odasına. Tilki çıkmış dışarıya. Kuyruğu yok. Kuyruk çok değerliymiş tilkiler için. Hemen ineğin yanına gitmiş. İnek kardeş, bana süt verir misin? <laughs> Birazcık süt verir misin? Hayır, veremem. Hiç sütüm kalmadı ki. Ayrıca sen izin almadan içtin o sütü. Başının çaresine bakabilirsin. Bay bay. Bizim tilki gitmiş dışarıya. Demiş ki nereden bulabilirim acaba? Nereden bulabilirim? Buldum. Koyunlardan isteyeyim. Hemen gitmiş koyunlara demiş ki koyun kardeşler, bana birazcık süt verir misiniz? Me. Olmaz. Veremeyiz. Çünkü bizim karnımız aç. Hem de çok aç. Aa. Tilki demiş ki burada otlar var işte demiş. Yiyin otları. Hayır. Biz buradaki otları istemiyoruz. Şu karşı tepedeki otları istiyoruz. Sen bize oradan ot getirirsen biz de sana süt veririz. İyi de ben o tepeye nasıl çıkacağım? Çok dik bir tepe orası. Olmaz. Sen onu sütü içerken düşünseydin. Tilki kardeş. Me. Hadi gidelim arkadaşlar. Bu geriye dönüp gitmişler. Tilki bakmış tepeye. Ne yapalım? Çıkacağız. Başka yolu yok. Ve başlamış tırmanmaya. Tırmanmış, tırmanmış ve tepenin en böyle dik yerine gelmiş. Daha fazla yürüyememiş. Durmuş orada. Ot kardeşler, ot kardeşler, bana birazcık ot verir misiniz? Demiş. Otlar da böyle yapmışlar. Hayır, hayır. Böyle rüzgarda böyle böyle salınıyorlarmış otlar. Demiş ki tilki neden? Hiç çocuklar gelip burada oyun oynamıyorlar. Biz onları çok özledik. Eskiden kırlarda, dışarıda oynardı çocuklar. Köyün çocuklarını çağır, hepsi gelsinler burada bu çimenlerin üstünde oynasınlar. Biz de sana ot veririz demişler.
Hemen bizim tilki geriye tepeden aşağıya inmiş ve orada köye gitmiş. Köyün meydanında çocukları görmüş. Hemen onların yanına gitmiş. Demiş ki çocuklar, ay, çocuklar, ay nefes nefese kaldım. Çocuklar gelip şu tepedeki otlarda oynar mısınız? Hem orası çok güzel, yemyeşil. Hayır, oynamayız. Oynamayız. Çünkü bizim oyun oynayacak oyuncağımız yok. Sen bize oyuncak getirirsen belki oynarız demiş çocuklar. Tilki demiş ki iyi de ben oyuncağı nereden bulacağım şimdi? Yani olmaz ki, ben bulamam oyuncağı. Aa, bizim köyümüze bir oyuncakçı geliyor. O gelince bize oyuncak alırsın. Tamam mı? Hadi bakalım. Bay bay. Çocuklar gitmişler. Tilki böyle umutsuz, üzgün düşünürken ben ne yapacağım diye düşünürken birden bir ses duymuş. Oyuncakçı! Oyuncakçı geldi. Bir bakmış ki bir tane böyle büyük bir araba. Arabanın önünde bir adam oturuyor. Böyle rengarenk giysileri var. Böyle oyuncakçı, oyuncakçı diye bağırıyormuş. Hemen koşmuş tilki yanına. Demiş ki oyuncakçı amca bana oyuncak verir misin? Senin paran varsa tabii ki veririm. Tilki demiş ki iyi de e, bende para yok ki. Aa, üzgünüm, para yoksa oyuncak da yok. Ee, üzgünüm. Hadi bakalım güle güle. Lütfen bana oyuncak verir misin? Hmm, dur bakalım. Seninle bir anlaşma yapalım. Sen bana yumurta getirirsen ben de sana oyuncak veririm. Anlaştık mı? Ben yumurtayı nereden bulacağım ki? Yani onu da sütü içerken düşünseydin demiş oyuncakçı ve uzaklaşmış. Tilkinin aklına gelmiş çiftlikteki tavuklar. Hemen koşmuş tavukların yanına. E, tavuk kardeşler, tavuk kardeşler, şey bana yumurta verir misiniz? Kıt kıt kıdak, yumurtam sıcak, İnanmazsan gel de bak demiş tavuklar ve demişler ki hayır, biz sana yumurta veremeyiz. Çünkü bizim karnımız aç. Karnımız mı aç? Ay karnınız aç. Ben size o zaman ne getireyim? Ne istersiniz? Yem istiyoruz biz. Bak orada büyük bahçede çalışan bir amca var. Tohum atıyor. Toprağa böyle ekmeye çalışıyor. Gidin ondan isteyin. Hemen tilki koşmuş amcanın yanına. Kimmiş o? Küçük kızın babası. Şey, bana birazcık yem verir misiniz? Hmm. Sen o tilkisin değil mi? Kızım anlatmıştı. Bak bakalım. Senden bir şey isteyeceğim. Sen bana biraz su getir şu karşı dereden. Ben de burayı biraz sulayayım. O zaman sana birazcık yem verebilirim. Ay, tilki böyle nasıl yorgun arkadaşlar. Artık neredeyse böyle, böyle gidiyor. Çok yorulmuş. Gelmiş derenin yanına.
Dere kardeş, bana biraz su verir misin? Lütfen. Dere demiş ki, ben sana su veririm ama seninle bir anlaşma yapalım. Bundan sonra sana ait olmayan bir şeyi izinsiz almayacaksın. Anlaştık mı? Anlaştık, anlaştık. Ben dersimi aldım. Bir daha izin almadan kimsenin eşyasına, herhangi bir şeyine dokunmayacağım. Söz veriyorum demiş tilki ve tamam o zaman al bakalım bu suyu demiş. Dere ona suyu vermiş. Sonra suyu götürmüş bizim çiftçiye. Çiftçi de ona yem vermiş. Yemi almış. Kime götürmüş? Sırasıyla bütün bu gezdiği kişiler, yerler, onları şimdi siz daha iyi yapacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Bakalım ne kadar dikkatlisiniz. Anlaştık mı? En sonunda uzatmayayım, küçük kıza sütü getirmiş. Sütü kimden aldığını ben bilmiyorum, siz biliyorsunuz. Sütü getirmiş, küçük kıza vermiş ama o kadar yorgunmuş ki tilki. Demiş ki küçük kız, ben çok büyük bir yanlış yaptım. Bir daha izin almadan bir şey yapmayacağım. Al bakalım sütünü, ver benim kuyruğumu. Küçük kız demiş ki al bakalım kuyruğunu. Bu sana olsun bir ders. Sakın süte bakma ters ters, tamam mı? Çalış, kazan, ye. Hem gerçekten süt içmek istiyorsan, karnın acıktıysa gelip bana söyleyebilirsin. Ben sana yardım ederim demiş. Tilki de kuyruğunu alıp ormana geri dönmüş. Evet, masalımız bu kadar. Bu masalda da güzel bir ders çıkardığımıza inanıyorum ben. Tabii ki izin almadan hiçbir şeye dokunmuyoruz değil mi arkadaşlar? Bir de bakalım oradaki tavuklar, oradaki koyunlar, oradaki otlar, bütün onların yerine kendimizi koyuyoruz. Acaba onlar, biz onlar olsaydık ne düşünürdük değil mi? Neyse, hadi bakalım. Bir dahaki masalda görüşmek üzere. Hop, ay! Gökten üç elma düştü. Biri bana, biri bu masalı yazana, biri de siz güzel çocuklara. Bay bay, görüşmek üzere.